Merhaba arkadaşlar, Babamın kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle markası Kudos olan Sky iki dört Rod Food'un gamış sehpasının açılımını yapacağız. İlk önce şunu şöyle çevireyim. Gördüğünüz üzere resmi de böyle. İsmini buradan da okuyabilirsiniz. Burada da şey özellikleri falan nasıl kurulumu falan falan yazıyor. Şimdi geri çevirip açacağız. Çek, çekemedim.
Öyle açamazsın. Öyle, öyle biraz zor olur.
Evet. Koydum.
Çek.
Buradan çekiyorum.
Ha.
Şöyle çıkardım.
Aferin sana. Onu uzaklaştır şöyle. Tamam, şimdi devam et.
Burada bak.
Aparatlar yok. İçinde o aparatlar.
Ha, tamam.
Dün içine koyduk ya. Dün bir çekim yaptık. Karanlık çıkmış görüntü. O yüzden tekrar sabah bir daha çekeceğiz şu an.
Evet.
Hadi bakalım oğlum, ne yapıyorduk? Onlar ayrı çıkıyor. Evet. Onlar normalde o, evet.
İlk önce parçaların hepsini çıkartalım.
Onlar ayrı. O yandaki içine koyduklarımız ayrı. Onlar ayrı satılıyor.
Evet, bunlar bunlar bu parçalar ayrı satılıyor, sakın ha.
Heh. Heh.
Bunun içinde olduğunu sanmayın.
Tamam. Onu bir söyleyeyim müşteriye, uyansınlar. <laughs> Uyaralım.
İlk, ilk önce ana malzemeleri çıkartacağız.
Ana gövdemiz, evet.
Evet, ana gövde yani.
Geleyim mi yardıma? Yoksa sen açar mısın?
Ne?
Yardıma geleyim mi?
Yok yok, ben açabilirim.
Açabilir misin? Ha. Yavaşça. Aferin. Ha, attığım poşetleri güzelce aç. Şimdi ha. Güzelce koy kenara. Ha.
Şuraya koyuyorum poşetleri.
Tamam. Şimdi ayaklarını aç bakalım. Dört tane ayağımız var. Önde iki tane, arkada iki tane.
Bu böyle olmuyor. Şöyle şöyle oluyor ama bunu arkaya doğru çevirerek açacağız.
Heh.
Arkaya doğru çeviriyorsunuz, geçiyor.
Evet. Çeviriyoruz.
Yukarı kaldırıyorsunuz, ondan sonra sıkıyorsunuz.
Evet. Üç açıda, üç açıda ayaklar durabiliyor. kırk beş, sıfır, eksi kırk beş.
Anlatıyor.
Tamam. Onları da anlatalım. Ayaklar aynı zamanda uzanıp kısalabiliyor.
Evet. Evet, uzun kısa şöyle bak. Şuraya çevirip bunlar da aynı sıkmalıymış. Şöyle.
Evet oğlum. Tamam. Sıktın mı?
Evet, sıkıyorum.
Ha, şimdi diğer iki ayağı da aç.
Şimdi diğer iki ayak açacağız. Bunlar da öyle.
Ha, sık oğlum. Malzeme alüminyum malzeme. Gayet hafif.
Hmm. Evet, şöyleymiş.
Üzerinde de antistatik toz boya var. Tamam. Şimdi sehpayı yavaşça, yavaşça, evet, yavaşça.
Ay.
Yavaşça koy.
Evet.
Tamam.
Sehpamız gördüğünüz üzere böyle.
Biraz gel yanıma. Kamera, kameraya çıkmıyorsun. Biraz gel yanıma. Tamam. Şimdi çantayı diğer malzemelerini açalım.
Dur bekle, ben bir alayım şöyle.
Evet. Heh. Heh, çok iyi.
Evet, içinde küçük küçük şöyle şeyler var.
Şimdi heh. Dört tane.
Dört tane, dört adet.
Evet.
Bunlar böyle rastgele şuraya takılıyor ama öyle değil. İlk önce bunların kendi aparatları da var.
Onlarla beraber birlikte takıyoruz.
Biraz sorarsanız çünkü şu tam tarafta gördüğünüz şunları takacağız.
Heh. Tamam.
O yüzden.
Arkan dönme ama videoya. Videoya arka dönülmez. Seyirciye yüzün döneceksin ha.
Evet.
Çantanın arkasına geçmeye çalış bence.
Tamam.
Öyle değil mi?
Evet.
Ha, seyirciye yüzünü göster ha.
Evet.
<laughs> Gel biraz daha, biraz daha gel.
Şuradan da şöyle çıkarttık.
Ha.
Şöyle.
Tamam. Aferin. Bir tane ön kol var, bir tane de arka kol var.
Evet.
Ee, birisi kamışın.
Ayrıca onda şunlar.
Onlar uzun ayaklar. Onlar daha sonra anlatacağız.
Evet.
Onlar uzun ayaklar.
Uzun bacaklar var.
Şimdi sen şu ön, ön ve arka kolları göster. Bir tarafı kamışın uç, ucu geliyor. Bir tarafına kamışın sapı geliyor. Bu sehpayı dörtlü kamışta kullanıyorsunuz. İsterseniz üç kamış bağlayıp dördüncü boş kalan yere e, sazan kamışını şey sazan e, kepçesini koyabilirsiniz. Üç kamış bir sazan kepçesi.
Evet. Böyle çıkarttıktan sonra poşetlerini de çıkartacağız.
Evet.
Şöyle.
Biraz gel ama görükmüyorsun ki. Kameradan çıktın, görüntün çıktı. Gel şöyle gel.
Malzemeler şöyle.
Heh. Tamam.
Bundan iki adet var. Biri şu, biri de bu.
Evet.
Şunlar.
Doğru. Heh.
Şimdi bunları açacağız biz.
Aç bakalım. Aslan oğlum benim. Ha. Geleceğin balıkçısı inşallah.
Evet.
Ha. Videoyu izleyen arkadaşlar maşallah demeden geçmeyin.
Şimdi evet.
Ha. Bunlar benim kuzularım benim.
Bir de şu küçükler var ya.
Evet, tak oğlum.
Bunlar buraya takılacakmış.
İki tane, bir tanesine iki tane, diğerine de iki tane, toplam dört tane parça çıkıyor. Sağa doğru çeviriyoruz.
Evet.
Evet, sağa doğru çeviriyoruz. Çevir oğlum. Heh, aferin.
Evet, şöyle çevireceğiz.
Hızlı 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 hızlı. Heh. Tamam. Kurulması çok basit. İsterseniz bu aparatları sökmeden de şeyin çantasının içine koyabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Yani biz bir, bir ana gövde, bir sağ taraf, bir de sol taraf olmak üzere üç parçadan söküp çıkarabilirsiniz. Gayet basit kullanımı.
Evet, bunu yaptık.
Tamam, şimdi tak yerine.
Şunu şöyle kenara koyacağız. İlk önce.
Heh.
Bir de bu, bir de bir de şunları takacağız.
Taksaydın keşke yerine. Neyse. Hadi oğlum. Heh. Video, video kısa olsun ki seyirciyi sıkmayalım. Kısa ve öz bir video olsun.
Ama daha dedim bu tarafı.
Hı hı. Hadi bakalım.
Aferin. Gördüğünüz gibi çocuk bile kurabiliyor yani.
Evet.
<laughs>
Şunu şuraya takacağız.
Gayet basit.
Şuraya.
Evet. Heh. Evet. Şimdi sık azıcık indir aşağı sık. Tamam oldu oldu. Tamam.
Evet.
Onun yüksekliğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Genelde ben full yukarı kaldırıyorum. Çünkü makineler büyük. Kupları falan değiyor.
Evet, bunu taktık.
Şimdi arka tarafı da tak.
Ötesine böyle olacak. Ay.
Biraz sehpayı tekle şu tarafa doğru gözükmüyorsun. Şu sehpayı biraz sağa doğru tekle oğlum.
Dur bakayım.
Cama doğru tekle. Tamam aferin.
Evet.
Tak şimdi onu da.
Arkadaşlar bunu da şuraya takacağız.
Tamam. Metreyi gördün müydü Yusuf Ali?
Yok.
Tamam. Sen metreye bak bir, ben de şu e, şeylerini tutturayım olur mu?
Hemen takarım, hemen takarım. Hadi.
Metreyi alman, alıp gelmen lazım ama ben mi alıp geleyim?
Evet, sana.
Tamam ben alıp geleyim. Sen çeke dur. Sen anlat. İki tane küçük, iki tane büyük çıktığını söyle. Birinin geniş, birinin dar olduğunu söyle.
Tamam. Bir de arkadaşlar bu bir de arkadaşlar bunların büyüğü küçüğü var.
Anlat onları. İçinden çıkmıyor.
Onlara dikkat etmeniz gerek. Bu küçük olanlar, şunlar büyük olanlar.
Hı. Küçük olanlar kamışın uç tarafına geliyor.
Büyük olanların arkasında şey sıfır sıfır dört yazacak.
Büyük olanlar. Hı.
Küçük olanların arkasında da sıfır iki yazacak.
Tamam. Şimdi ben sana yardım edeyim. Bunları toplayalım.
Alttaki yazıda. Büyükler şu tarafa, küçükler de bu tarafa takılacak.
Poşetleri toplayalım. Şimdi ben şuraya göstereyim onu sıkarken. Şimdi bu şu malzemeler şunlar ek olarak satılıyor.
Evet.
Bunlar çantanın içinden çıkmıyor. Ben çantanın içine koydum hazır. Öyle şu şekilde. Bunların hem dar olanları var hem geniş olanları var. Genelde kamışın sap tarafı kalın olduğu zaman e, genelde geniş olanı kullanıyoruz. Şimdi bendeki sazan kamışları üç parça aynı spin kamışı gibi ince. Onun için sade öne de inceyi kullandım, arkaya da inceyi kullandım. Ama işte teleskopik veya ne bileyim işte sörf kamışı falan, sörf kamışı içinde kullanırsanız bu sehpayı işinizi görür. Onun için sap kısımlarına kalın aparat almanız gerekiyor. Aynı zamanda çantanın içinde iki tane daha uzun bacak çıkıyor. O bacakların ikisi baya baya bir açılıyor. Mızrak gibi yani. Şöyle açayım size göstereyim. Şöyle iki tane bacak var.
Aynı mızrak, kılıç.
Kılıç değil, mızrak. Şöyle iki tane bacağı var.
Anam.
Bakın şöyle göstereyim size ne kadar uza uzadığını. Gördünüz mü? Kameradan gözükebiliyor mu?
Allah. Çok güzel.
Bayağı büyük. Şimdi ölçelim, ölçüsünü de vereyim size. Almak isterseniz kafanızda şunlar çöpe kenara güzelce koy da görüntü çirkin durmasın. Şimdi ölçelim, metremizi nereye koyduk? Burada. İçinden çıkan iki tane bacağın kapalı uzunluğu seksen altı santim.
Açık uzunluğu. Dur bir saniye Yusuf Ali.
Ölçüleri de takacağız. Kamerası, kamerayı görüyor, kamera görüyor.
Dur bir saniye Yusuf Ali. Açık uzunluğu da yüz elli sekiz santim. yüz elli sekiz santim uzunluğu var. Ya bu ne işe yarıyor? Mesela bazı göletlerde tahtadan trabzanlar yapmışlar. Tamam mı? Şimdi bu sazan sehpasını yatay bir şekilde bayağı dikmeniz gerekiyor. Yani şu şekilde durursa kamışlarınız şeye geliyor, trabzanlara geliyor veya tahta bariyerlere geliyor. Ne yapmanız lazım? Bu ön kamışı, şey kamışın ucunu havaya kaldırmanız lazım. Onun için bu gördüğünüz uzun aparatlar var içerisinde.
Onlar da mı uzuyor?
Bunlar uzuyor. Aynı zamanda farklı gittiğiniz ablaklarda çalı falan ya da başka bir şey olduğu zaman veya yer, yerdeki sıkıntıdan dolayı bu kamışların önünü uzun olanlarını kullanabilirsiniz. Genelde ben bunu hiç kullanmadım ama işte Ankara'da bazı göletler var. Onlarda dediğim gibi tahta böyle çit var. İnsanlar aşağı düşmesin diye çit yapmışlar. O çitlere avlanmaya giderseniz işte bunu kullanamazsınız. Bunun böyle ön tarafının havaya kalkması gerekiyor. Şimdi iki tane çıkan aparatın boyunun ölçülerini de söyledim.
Evet. Şimdi ben bunları taktım.
O tamam. Şimdi şu kapalı uzunluğunu gösterelim arkadaşlara.
Şu küçük büyük olanları.
Kapattığımız zaman sazan sehpasının dıştan dışa tam kapalı uzunluğu doksan santim. Tam doksan santim.
Evet.
Açalım Yusuf Ali Keleş. Açalım şöyle. Açtık açtık. Açıyoruz açıyoruz.
Ben kapatayım.
Son haddede şöyle sökülüyor. Şimdi az bir şey bunu tutturalım.
Evet.
Dur oğlum bir saniye. Biraz içine girsin. Kullanılabilir vaziyette en uzun ne kadar oluyor? Dur sıkma bir önce. Önce bir yerleştirelim. Niye sıktın? Heh. iki santim falan içeri soktuğumuzu düşünelim. Bir de sıktık şöyle. Boyunu ayarladıktan sonra sıkabiliyorsunuz böyle bu şekilde sımsıkı duruyor. Şimdi bunu sehpa dört tane kamış ta taşıyabilir.
Evet.
Şimdi boy ölçülerine bakalım, açık uzunluğu.
Ben, ben ölçebilir miyim?
Tut oğlum orayı. yüz elli beş santim. Açık uzunluğu da yüz elli beş santim. Daha, daha fazla açarsanız çıkıyor zaten. Birbirinden sökülüyor. Aynı zamanda şimdi toplayalım geri tekrar.
Görmüyoruz daha.
Dur. Şu sağ ve soldaki iki tane kızaklı ayak şöyle gördüğünüz gibi. Dur bir Yusuf Ali. Şöyle ileri geri gidebiliyor. Bakın şöyle.
Nasıl?
Şöyle. Şurası.
Bakayım bir. Şöyle tut bir.
Heh, tutuyorum.
Tut. Evet böyle dursun.
Şöyle ayarlayıp sağa sola güzelce sıkıyorsunuz.
Böyle.
Bir daha da yerinden kımıldamıyor. Şimdi nereye ölçeceğiz?
Bu nasıl?
Bir de bacaklarını ölçeceğiz. Dur bir saniye. Bacağın kapalı uzunluğu, yerden yüksekliği tam otuz beş santim.
otuz beş.
Aç oğlum ayağını.
Açalım bunu da.
Açtığımız zaman bakın. Ayağı açtığımız zaman kaç geliyor oğlum?
elli, elli yedi.
elli sekiz. elli yedi geliyor. elli yedi buçuk. elli yedi deyin siz ona. Açtığımız zaman da elli yedi santim uzunluğa ulaşıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Sehpamızı gayet güzel, hafif, şık. Ee, ben ne yapıyorum? Dediğim gibi, başta söylediğim gibi şu e, sap kısmına ince kullanıyorum. Kalın kısmına da Kudos'un Karp on dörtlü alarm sistemi var. Onu bağlıyorum. Ee, bu şekilde kullanıyorum sehpayı. Gayet güzel. Hafif, hem de dediğim gibi toplaması, kurması da basit.
Kudos.
Ee, akıllı oğlum bile kurabiliyor yani. Tek başına kurabiliyor. Basit yani. Hatta bazıları soruyor bunun kullanması, şey, kurulumu zor mu diye. Ha, videoda gördüğünüz gibi kurulumu gayet güzel ve basit. Evet, video, videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Aslan oğlumuz Yusuf Ali Keleş videoyu ben çekeceğim baba dedi. <laughs> İzleyenler maşallah demeden geçmeyin. Heh.
on bin like.
on bin like istiyormuş.
Ve abone.
on bin abone ve like istiyormuş. Söyle bakalım ne istiyorsun söyle. Bir de bugün ne günlerden onu da söyle. Videoyu kapatalım.
Bugün günlerden yirmi üç Nisan.
Evet.
Herkese iyi bayramlar ve e, neydi?
Heh. Neydi?
İyi bayramlar.
on bin like mı istiyordum? Şey diyordun ya.
Evet. yüz bin ve yüz bin abone ve like gelsin bu videoya.
Heh. Hadi bakalım.
Bir sürü like abone, bir sürü.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Belki bundan sonra da e, beğenilere göre oğlumla videolar çekerim. Bu yavaş yavaş büyüyor kerata. <laughs> Evet, şimdi herkese rast gelsin diyorum.
Evet.
İyi bayramlar diliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sen de bir el salla, bir hoşça kal diyor.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar kendinize iyi baksın.
Heh.
Sakın hala abone atmayı unutmayın, tamam mı?